Yeni videoya hoş geldin. Xbox oyun konsolu alman için beş neden sayacağım sana. Öyleyse hızlıca nedenleri saymaya başlayalım. Birinci neden, ülkemizin ekonomik şartlarında sekizinci nesilde de dokuzuncu nesilde de alınabilecek en uygun konsollar Xbox konsollar. sekizinci nesilde Xbox One S ve One X muadili PlayStation dörde göre ucuz. Yine dokuzuncu nesilde Series S ve Series X de muadili PlayStation beşe göre yine biraz daha ucuz. Kartlara da bırakıyorum. Detaylı incelemesini yapmıştım. Hangi oyun konsolu daha ucuz diye kartlardan da bununla ilgili videoma ulaşabilirsiniz. Bu sebeple ekonomik açıdan baktığımızda birinci neden fiyat olarak daha uygun olması, bütçe dostu olması sebebiyle en önemli nedenlerden biri bu. Geçelim ikinci nedene. Oyunları çok ucuz. Evet, bu biraz göreceli bir kavram ama Xbox'ta Game Pass denen bir oyun oynatma sistemi var. Yani abonelik sistemi var. Aylık otuz T L veriyorsunuz. Çok daha ucuza da alabiliyorsunuz. Birkaç yöntem var. Game Pass hizmetine abone oluyorsunuz. Aylık otuz T L içerisinde on binlerce oyun var. Dilediğiniz oyunu indirip oynayabiliyorsunuz. Bu haliyle aslında oyuna ulaşabilmenin, yasal olarak oyuna ulaşabilmenin en ucuz yolu Game Pass sistemi. Bu sebeple oyunlar oldukça ucuz. Şu an bir satın alma devam ediyor. Eğer bu gerçekleşirse Microsoft Activision Blizzard'ı satın almaya çalışıyor. Bir mahkeme süreci var.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Satın almaya çalışıyor. Bu satın alma gerçekleşirse Game Pass sistemine Diablo oyunları, Call of Duty oyunlarının hepsi gelmiş olacak ve bu sayede otuz T L'ye aslında çok daha fazla bir kütüphaneye erişmiş olacağız. Çok daha geniş kitleye hitap eden oyunlara erişmiş olacağız. Bu da artı bir avantaj. Geçelim üçüncü nedene. Kardeşlik sistemi. Evet, kardeşlik sistemi PlayStation'da da var, Xbox'ta da var ama artı avantajı ne oluyor? Zaten Game Pass gibi bir sistemin ucuz olması, zaten konsolların ucuz olması, bir de üstüne kardeşlik sistemiyle aldığın oyunları yüzde elliye kadar indirebiliyor olman, hani bu konsol alman için artı artı bir sebep daha. Yani İki arkadaşsınız, ikinizde de Xbox var, bir oyun alıyorsunuz, tak yüzde elli indirime gelmiş oldu. Game Pass sistemini ikiniz beraber kullanıyorsunuz, aylık on beş liraya geldi. Yani bu tarz avantajları düşündüğün zaman katlanıyor sürekli. Yani her seferinde daha da fazla bir avantaj geliyor. Dördüncü neden. Hem konsol oyuncusu hem de bilgisayar oyuncusuysanız zaten Windows işletim sistemi kullandığınız için aslında bir nevi Xbox'a sahipsiniz. Yani, e, bilgisayarınızda iki hesabınızı da tanımlıyorsunuz, tanımlayabiliyorsunuz. Bu sayede konsolda oynarken, oynamaya devam ederken bir oyunu hop bilgisayarda devam edebiliyorsunuz. Yine bilgisayarda oynarken hop hemen konsola geçip konsoldan yine oynamaya devam edebiliyorsunuz. Bulut sistemi sayesinde save'lerinizi bir yerde bir toplayabiliyorsunuz. Hem bilgisayardan hem de konsoldan devam edebiliyorsunuz. Çok büyük bir neden değil ama Bir neden yani. Konsol, bilgisayar oyuncususun, konsol almak istiyorsun. Xbox bir adım öne geçiyor bu sistemi sayesinde. Beşinci ve benim için en önemli neden, casual oyuncu ya da ara ara oyun oynayan bir kişiyseniz bu oyun konsolu tam size hitap ediyor. Hem bütçesi uygun. Yani örnek veriyorum, bir hikayeleştirme yapalım. Arkadaşların geldiği zaman arada bir FIFA oynayan birisisin ya da arada sırada Call of Duty oynuyorsun ya da böyle çok ağır oyunlar oynayan birisi değilsin. Oyun basınını, oyun gündemini takip etmiyorsun. Çıkan her oyunu oynamak istemiyorsun. Senin için oyun böyle aşırı takip ettiğin bir hobi değilse evinde bulundurabileceğin en mantıklı konsol Xbox oyun konsolu. İşte böyle giriyorsun, arada bir saat iki saat oyun oynarım. Hafta sonları oyun oynarım. Arada bir açarım FIFA'mı atarım ya da ya böyle kafa dinlendirici sakin oyunlar arıyorum dediysen yine dediğim gibi en mantıklı oyun konsolu bu. Neden? Zaten fiyatı uygun. Yani muadillerine göre uygun. PlayStation beş ya da PlayStation dört alacağına muadili Xbox oyun konsolu alman çok daha mantıklı. Onun yanında bir de Game Pass abonelik sistem alıyorsun. Nasıl ki bir hafta sonu açtın Netflix'ten veyahut da işte Amazon Prime'dan oradan buradan bir film izleyeceksin. İşte bakıyorsun, seçiyorsun bir tanesini, tak açıyorsun, izliyorsun. Aynı mantıkla Game Pass. Ya bu hafta sonu bir canım bir oyun istedi. İlla ki gidip bir oyunu satın almak zorunda değilsin. Zaten Game Pass sistemine abone olmuşsun. Aylık otuz liranı vermişsin. Ya bakalım burada kafa dinlendirici ne var? Ya da ya bu, bu hafta sonu biraz daha böyle beni yoracak bir oyun olsun. Kafam iyice dağılsın ya da basit rahat bir oyun olsun da biraz chill takılayım dediğinde hemen girip Game Pass'e oradan bir oyunu seçip indirip oynayabiliyorsun. Yani hedefinde bir oyun yok ama o hafta sonunda ya şunu oynayayım ya da işte o akşam canın sıkıldı ya şu oyunu oynayayım, şöyle bir tarz bir oyun oynayayım deyip baktığında sana envai çeşit seçenek sunabilen, indie oyunların da ağırlıkta olduğu bir kütüphane sunuyor. Yani bence aslında en büyük nedenlerden birisi bu. Sen oyun basımını birebir takip etmiyorsan, çıkan her oyunu hemen çıktığı gibi oynama derdin yoksa Xbox oyun konsolu ve Game Pass tam senlik. Bu aşamaya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone olursan bana çok büyük destek olmuş olursun.
Bokunu izleyeyim, abone olun.
Kendine iyi bak, sağlıcakla kal, oyunla kal.